Değerli arkadaşlarım, Nazmi Çora kanalına hoş geldiniz. Amacım kısa birkaç dakikalık videolarla dünyada önemli bulduğum olayları sizinle paylaşmak. Bugünkü konumuz Helenistik yalan tarih. Değerli arkadaşlarım, senelerdir bize maalesef ders kitapta, tarih kitaplarımıza öğretilen tarih doğru değil. Çünkü bizim tarih kitaplarımız tamamıyla batıdan alınan kopyalarla yapılmış bir tarih kitabı. Bizim tarih kitaplarımızda bizim ön Türklerle ilgili, geçmişimizle ilgili bilgiler son derece az. Çünkü bu bilgiler paylaşılmıyor, paylaşılmak istenmiyor. Çünkü Türk milletinin ne kadar derin bir tarihi olduğu göz ardı edilmek isteniyor. Arkadaşlarım, dünya üzerinde Türk denen bir millet vardır ve onun geliştirdiği zengin bir kültür, dünya medeniyetinin oluşmasında bir temel taşı olmuştur. Bu yüzden insanlık tarihinin her açıdan şekillenmesinde en önde gelen faktörlerden birisi Türklerdir. Tarih yapmada ve insanları idare etmede bu kadar hünerli olan Türklerin kendileri tarafından yapılan araştırmaların çok az olması, kendi bilimsel kaynaklarının azlığı, maalesef, maalesef geçmişimizin aydınlatılması için yabancıların eserlerine müracaat etmek zorunda kalıyoruz. Bu, bu durum bizleri tamamen Batı emperyalizminin tek taraflı, uyduruk, Helenistik yalan bir tarih bilgileriyle baş başa bırakmaktadır. Değerli arkadaşım, herkesin başta birinci öncelikle kabul etmesi gereken şey Türk'ün, Türk kültürünün ve Türk tarihinin büyüklüğü ve dünyayı şekillendirdiğidir. Türkleri içeriyorsa her şeyi söylemekte asla çekinmeyin. Asla, ancak çalışmalarınızda tarafsız ve bilimsel bir yaklaşımınız olsun. Emin olmadığınız hiçbir yerde Türklerle bir bağ kurmaya da çalışmayın. Şu gerçeği asla unutmayın arkadaşlarım. Batı emperyalizminin Helenistik yalan bir tarih yarattığını, Türk tarihini karanlıkta bırakmak ve gömmek için elinden geleni yaptığını, ancak yeni araştırmaların kadim Türk tarihini haklı çıkaracak göster göstergelere sahip olduğunu, Batı'da ve Rusya'da Türk kökenleri üzerinden bir yüzleşmenin ve Batı'nın bu gizli sansürünü açma döneminin başladığını da unutmayın.
Batı Türkleri silmek ister. Batı yüzyıllardır Türklüğü yok etmek istemiştir ve hala uğraşıyor. Nedeni ise Batı'nın kara zihniyetine, insafsız sömürgeciliğine doğuda set çeken tek millet Türklerdir. bin doksan altı yılından itibaren dalgalar halinde gelen Haçlılar hep Türk kalkanına çarparak kırılmışlardır. İşte bu yüzden Batılılar Türklerin Avrupa'da ve Anadolu'daki varlığına tahammül edemezler. Batılılar Türklerin Avrupa'daki varlığını Osmanlı Devleti ile sınırlı sayıp sanki çok yeni bir olaymış gibi göstermek isterler ve Türk tarihinin iki bin üç bin senelik tarihini görmezler, görmek istemezler, silmek isterler. Çünkü Türkler kadim bir millet. Arkadaşlarım, bugünkü videomun da sonuna geldim. Lütfen sizlere ulaşabilmem için kanalıma abone olunuz. Siz beğendiyseniz beğendi, beğenmediyseniz beğenmedi butonuna basınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun.